Selamlar arkadaşlar. Ölmeden önce oynamanız gereken yeni bir oyunda daha beraberiz. Bugün tabii ki de zaten başlıkta da görebileceğiniz gibi Death Stranding'i neden oynamanız, neden oynamamanız, daha doğrusu genellikle neden oynamanız gerektiğini <laughs> konuşacağız. Çünkü neden? Video serimiz ölmeden önce mutlaka oynamanız gereken oyunlar. Hadi isterseniz videoya geçelim. Evet arkadaşlar, kısacası bir e, özet olarak görüşlerimi aktarayım. Eğer hani videoyu tamamen bilmiyorum işi olan arkadaşlarımız, belki izlemeyen arkadaşlarımız kısacası bir bilgi edinmiş olsun. Ve hani siz de genel olarak e, videonun ilerisinde ne hakkında konuşacağımı bilin. Şimdi arkadaşlar grafik olarak mevzu şu. Grafikler çok güzel. Gerçekten muazzam. Yani muazzama yakın diyebilirim. Çünkü mesela karşımızda bir The Last of Us iki Part iki örneği var. Hani onunla kıyaslayınca veya Red Dead Redemption iki o kadar iyi değil grafikleri ama gerçekten çok müthiş bir grafik seviyesinde olduğunu söyleyebilirim. Onlardan yani iki tık, maksimum iki tık aşağıdadır. Tabii ki de Kojima Reis'i herkes tanır. Hatta geçtiğimiz zamanlarda, yıllarda Kojima Production adı altında Sony ile bir işbirliğine gitti. Öncesinde tabii ki M G S serilerinden ve Silent Hill serilerinden tanıyabilirsiniz tabii ki. Ee, yani Kojima zaten e, söylemişti yapmadan önce de oyunu, değişik bir tür olacak. İlk defa bir tür deniyoruz. Hatta e, motion capture yapan oyuncular falan dedi ki ilk defa böyle bir projede çalışıyoruz. Daha önce böyle bir şey görmedik. Ne yaptığımızı biz bile bilmiyoruz. Hatta onları geçtim. Direkt kodlamayı yapanlar, ekip arkadaşları biz ne yaptığımızı bilmiyoruz. Tamam güzel bir şey olacağını biliyoruz ama ne yaptığımızı bilmiyoruz falan dediler. O da biraz yani kafa karıştırıcı. Ama tabii ki de Kojima'ya güvendik ve adam çok güzel. Hatta bizi geçtim, Sony de güvendi. Çünkü adamın daha önceden yaptıkları ortada. Çok güzel bir iş çıkardılar. Özellikle e, hemen özet olarak anlattığım için devam edebilirim. Ya müzik olarak da gerçekten şahane müzikler var arkadaşlar. Muhakkak oyuna girip en azından oyunun bilmiyorum videosunu izleyip bir müziklerine bakın derim. Belki zaten ama YouTube'dan izliyorsanız telif vardır. O yüzden oynamanız daha mantıklı. E, karakterler arkadaşlar. Karakterler zaten yani güzel. Özellikle zaten Norman Reedus tanıyan tanır. Ben Walking Dead serisini full izlemiş biri olarak, hayran biri olarak. Yani Norman Reedus gerçekten yine güzel bir iş çıkarmış. Direkt karakterle yani bağ kurmanızı sağlıyor. Zaten oyunun amacı da bağlar olduğu için demek orada bir özen gösterdiler. Onun dışında diğer oyuncular da zaten e, gayet güzel işler çıkarmışlar. Oyuncuların diğerlerinin yan, yani şimdi yalan olmasın isimlerini bilmiyorum ama gerçekten hani e, düşmanlarımız olarak da gayet güzel işler çıkarmışlar. Hani dost düşman veya mesafeli olduğumuz kişiler, dost da değil, düşman da değil. Öyle kişiler de gayet güzel e, hani karakterini bize verebilmişler. Karakterinin nasıl biri olduğunu, nasıl bir hikayesi olduğunu bize hissettirmişler. Ama şimdi eksilerine de gelirsek, şimdi şöyle bir durum var. Bu oyunda yani tek amacımız bir kargoyu bir yerden bir yere, bir yere taşımak. Yani tabii farklı ufak tefek şeyler de yapıyoruz ama nasıl desem Yani oyun pek bir amacı varmış gibi hissettirmiyor diyeyim. Asıl amacımız sadece kargo taşımakmış gibi. Şimdi spoiler vermemek için söylemiyorum ama bazı yaptığımız şeyler de var ama onlar da yani asıl amacımızın kargo taşımak olduğunu görüyorsunuz, anlıyorsunuz. Tabi ufak tefek savaşlara da giriyoruz. Düşman bir ekip var. Düşman bir e, çete gibi bir şey var diyeyim. Onlarla da çatışmaya giriyoruz tabii ki ama yani nasıl desem e, yine onlarla da mesela denk gelirsek veya tabii ana görev sayesinde mecburen yaptığımız boss, boss savaşları var. E, normal adamlarla savaşma durumumuz var ama yine çok nadir yani. Çok değil. O yüzden sadece kargo kargo bir yerden bir yere taşırken yaşadığımız maceralar diyebilirim. Oyunun ana hikayesi, genel hikayesi, bütün yan görevleri falan olarak. Ee, bir de şöyle bir durum var. En başta o karşılaştığınız o bağ kuran o artık nasıl desem yaratık mı desem, ruh mu desem. Onlar da en başta bir iki korkuyorsunuz ama ben korkarak oynadım oyunu zaten. Ama en başta korkuyorsunuz. ikide üçte aman diyorsunuz, ben koşarak geçtiğimi bile biliyorum yani çoğu yeri. O yüzden sıkıntı etmeyin. Korkmadan oynayabilirsiniz. Sadece bir iki sefer bir tırsabilirsiniz. Ona bir şey demiyorum. Ama sonrasından gerisi geliyor zaten. Bu arada arkadaşlar özet dedim ama yani normal video süremize geldik. Bu serinin normal video süresi zaten beş ila yedi dakika süresinde planlıyorum. Ki öyle oldu şu an. Yani zaten özetin özetini daha yapamayacağım için şu an maksimum yapabileceğim özet buydu. Genel olarak grafikleri güzel. Kojima'ya güvenmişiz ve güvenimiz boşuna çıkmamış. Aksiyon ya aksiyon mekanikleri o kadar iyi değil ama idare eder, idare eder. Müzikler muazzam. Dünya geniş, güzel, büyük. Tek dezavantajım işte bir dediğim gibi sadece kargo taşımasak iyiydi. Oyunculuklar muazzam. Gerçekten çok güzel, özellikle Norman Reedus tekrar ediyorum. Yan görevlerle ana görevler arasında bir ufak bir dengesizlik var. Onu da zaten oynarsanız anlarsınız. Gerilim, aksiyon, yani aksiyon değil de korku kısa sürede geçiyor. Yani o çok uzun sürmüyor. Onun dışında da dediğim gibi zaten tek kargoculuk yapmamız kötü olmuş ama onun dışındaki her şey çok iyi. Ee, yani kısacası ölmeden önce bu oyunu oynamalısınız. Öneriyorum. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Eğer daha çok motive etmek, daha hızlı, daha farklı oyunlar gelmesi için kanala abone olup videoyu da beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bu arada böyle bir hani bu seride başka oyunları görmek istiyorsanız istediğiniz oyunları da aşağıda yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Oyun hakkında da fikirlerinizi yine aşağıda yorumlar kısmında bekliyor olacağım. Kendinize bakın. Hoşça kalın.